Neymiş oğlum?
H.
Hav mu varmış? Bakayım neredeymiş havı oğlumun? Bakayım neredeymiş? Koy yere, koy yere bakalım beraber. Hı, tamam geldik. Geldik oğlumun yerine. Evet, evet. Ne varmış oğlum burada? Ne varmış?
Anne.
Göster.
Anne.
Evet, bu kimmiş?
Anne. Baba.
Şu kim?
Hama.
Bu kim?
Dayı.
Bu kim?
Abla.
Evet, Derin ablası. Derin abla mı o? Ha, bu kimmiş?
Bu.
Ha, arkadaş.
Bu. Bu.
Böyle ne yapıyor? Aa, bakayım.
Hey.
Ee, böyle demiş ki, bo seni çok seviyorum demiş. Aa, saklambaç oynamışlar beraber.
Bu.
Evet, böyle.
Bu.
Hmm, evet, oku bakayım.
Bu. Bu.
Başka ne yapmış be oğluma?
Bu.
Evet.
Bu. Bu.
Hı hı. B ters dönüş. Bunu da biliyor musun sen? Bu ne?
Mama.
Bu ne?
Mama.
Hmm. Nar.
Na.
Bu ne?
Na.
Ananas. Domates. Şu ne oğlum?
Mm.
Bu ne?
Mm.
Çilek mi?
Mm.
Neymiş? O ne oğluşum? Balık hangisi? Kuzucuk. Balığı biliyor musun sen? Hangisiymiş balık oğlum? Mavi balık neredeymiş oğlum?
Mommy.
Evet.
Mommy.
Evet.
Mommy.
Evet, mavi balık. Dinozor nerede? Dinozoru biliyor musun sen?
No.
Hangisi? Hangisi dinozor? Hmm.
Ma.
Evet. Kaç tane gaga var oğlum? Bak, gagalar nerede? Hmm.
Mm.
Evet. Evet. Hmm. Gaga var mı gaga? Gaga nerede çocuğum?
Allah.
Göster gagayı hadi.
Gigi.
Evet.
E.
O neymiş oğlum?
Gugu.
Hmm.
Geçen
Çok mu seviyorsun kitaplarını oğlum sen? Oğlum çok mu seviyormuş kitaplarını? Evet. Oğlum toplarını da seviyor musun sen? Kedin nerede? Al. Kedi, kedi dokusun al. Hmm, nenni yap hadi kedini.
Ne, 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 ne,
Hadi bir nenni yap duyusun. Nenni nenni. Sen ne yapıyorsun?
ne, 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 I, I, I,
Hı. Neredeymiş o?
I,
Hani? Ah, bu neymiş? Şu neymiş şu? He?
O,
Tık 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 tık. Kovboy. Kovboy muymuş oğlum o? Atı nerede onun?
G,
Atı nerede? Atı?
G,
Ah, bu ne?
Aka,
Bu ne? Tık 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 tık.
Abu, Abu, Abu,
Evet, evet ab. A, i.
Abu, Abu, Abu,
Evet. Ablalar gezmeye gitmiş.
Abu, Abu,
Götüreceğim ben seni ablaya. Evet. Evet, evet, evet.
Um, E,
A, i, a, i, tıkı tık tıkı tık tıkı tık diyormuş.
Abu,
Evet, inek ne diyor?
Mu, mu, mu,
Şu köpek ne diyor oğlum? Köpek.
How, mu.
Oğlum bu neymiş? Bu ne? Bu ne, bu ne? Bak bak. Kapağını kırar.